Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Düşüncenin akışını bozan cümle arkadaşlar aykırı davranan cümledir. Tamam mı? Aykırı davranan yaramaz cümledir. Bu nedir? Nasıl aykırı davranabilir? Konu olarak aykırı davranabilir. Bunu unutmayın. Üslup olarak aykırı davranabilir. Bunu da unutmuyorsunuz. Biz buna ne diyoruz? Ee, düşüncenin akışını bozan cümle diyoruz. Şimdi bakıyoruz. Geçmişte insanlar besleyici olsa da çabuk bozulabilen sütten daha uzun süre yararlanabilmek için çeşitli yollar denediler. Tamam, geçmişte insanlar sütten uzun süre yararlanabilmek için çeşitli yollar denedi. Konumuz bu. Bu deneyimler çerçevesinde keşfedilen peynir üretiminde temel prensip sütte yüzde seksenin üzerindeki su oranını besleyici içeriği olumsuz etkilemeden mümkün olduğu kadar azaltmaktır. Şimdi denediler dedi, bu deneyimler sonucu dedi. bir ve iki birbiriyle anlamsal olarak alakalı olduğu için akışı bozduğunu söyleyemeyiz. bir ve ikiyi eliyoruz çünkü konu olarak birbirini destekleyen cümleler. Şimdi peynir üretiminde kullanılan maya genellikle geviş getiren memelilerin midesinden alınsa da çeşitli bitkilerden ve mikroorganizmalardan da elde edilebilir. üçte yepyeni bir konu var arkadaşlar. Yani konumuz artık ne oldu bakın. birde ve ikide maya ile ilgili bir şey geçti mi? Geçmedi. Ama üçe baktığımızda maya, yani konumuz artık maya yani ya da anahtar kelimemiz diyebilirsiniz. Aykırı bir cümle olmuş. Şimdi dörde bakalım. dört aslında benim için belirleyici olacak. dördün iki ile alakalı olması gerekiyor. Peynir üretimi sütteki suyla proteinlerin dışarıdan müdahaleyle birbirinden ayrıştırılmasına dayanır. Evet arkadaşlar, çünkü neden? E, ikide peynir üretiminden bahsetmişti şu çizdiğim yerde peynir üretimi diyor. dörtte de peynir üretimi diyor. Bakın ne ikide ne dörtte maya ile alakalı bir şey yok ama maya şöyle üçüncü cümlede geçiyor. Dolayısıyla C şıkkı akışı bozmuş oldu. beşi de okuyoruz. Bunu sağlamak için süte eklenen ve maya denen madde su molekülleriyle etkileşime geçerek protein yığınlarının sudan ayrışmasını ve birbirine tutunarak peynir parçası biçiminde topaklanmasını sağlar. Zaten bunu sağlamak için dediği için beş dört ile alakalı. Buradaki maya sözcüğü kafanızı karıştırmasın. Bunu da eliyoruz. Cevabım C.